Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için izleyicilerim tarafından en çok beğeni almış ve de denenmiş muhteşem bir domates turşusu tarifi paylaştım. Hem yapımı çok basit hem de lezzetli. Üstelik ertesi günü açıp afiyetle bu turşuyu yiyebilirsiniz. Bütün püf noktalarını bu videoda izleyeceksiniz. Deneyen herkes eminim çok beğenecek. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Öncelikle turşu suyunu hazırlamam gerekiyor. Bunun için bir kaseye toplamda bir su bardağı artı çeyrek bardak üzüm sirkesi ilavesi yaptım. Ve ardından da toplam üç buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım. İkisini güzelce karıştırdıktan sonra hemen bir kenara alıyorum ve ardından da hızlı bir şekilde domatesleri hazırlamaya başlayacağım. Burada toplamda dört kilogram domates var. Bu şekilde armut domates tercih ederseniz turşu daha da lezzetli olacaktır. Ve şimdi hemen bol suda tek tek yıkamaya başlıyorum. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Domatesleri hemen küp küp doğruyorum. Küçük doğramanızı önemli tavsiye ediyorum. Biberleri biraz sonra doğrayacağım. Onları çok fazla küçük doğramanıza gerek yok ama domatesleri mutlaka küçük küçük doğrayalım. Domatesleri doğradıktan sonra hemen üstüne bir yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım ve karıştırarak bir kenara alacağım. Böylelikle diğer işlemleri yaparken domateslerin de asitleri yavaş yavaş gitmiş olacak. O yüzden mutlaka bu işlemi yapalım. Biberleri şimdi hazırlamaya başlıyorum. Burada toplamda bir kilogram biber var. Tatlı biber tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Biberleri güzelce bol suda yıkadıktan sonra hemen şimdi saplarını kesmeye başlıyorum.
Biberlerin sap kısımlarını ellerinizle bu şekilde kolaylıkla kırabilirsiniz. Ve ardından da küçük küçük doğrayacağım ama çok fazla küçük olmasına gerek yok. Çok da büyük olmasına gerek yok. Biraz sonra zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz. Gerçekten de çok lezzetli bir turşu tarifidir. E, bilenler biliyor, bilmeyenler için de mükemmel bir fırsat. Bu videoda sizler de kolaylıkla hazırlayacaksınız. Yemeklerin yanında harika oluyor. Pilav ve makarnaların yanında e, gerçekten de çok güzel oluyor. Hatta isterseniz kahvaltıda bile bu turşuyu açıp afiyetle yiyebilirsiniz. Toplamda bir demet maydanoz kullandım. Hemen köklerini alıyorum ve ince ince doğruyorum. Ve doğrama işlemi olarak geriye sadece sarımsak kaldı. Toplamda bir buçuk baş ben sarımsak kullandım. Bol sarımsaklı harika oluyor. Tabii ki de eğer isterseniz birazcık daha bu miktarı azaltabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hemen sarımsakları da aynen bu şekilde küçük küçük doğradım. Ve artık bütün malzemeleri doğradım. Ve şimdi hemen zeytinyağını ilave ediyorum. Toplamda iki su bardağı zeytinyağı ilavesi yaptım. Hazırlamış olduğum turşu suyunu da ilave ediyorum ve artık bütün malzemeleri karıştırıyorum. Şimdi geldik en önemli püf noktasına. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra toplamda oda sıcaklığında iki saat boyunca dinlendireceğim. Böylelikle domatesteki asitler de uçuşmuş olacak. E, lütfen bu işlemi yapın. Bu bekleme süresini e, uygulayın. Çok önemli. Karıştırdıktan sonra iki saat oda sıcaklığında bekleteceğim. Ara ara da karıştırmanızı tavsiye ediyorum. Ardından da steril etmiş olduğum hemen kavanozlara dolduracağım. Aradan toplamda iki saat geçti. Şöyle hemen karıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi turşu birazcık sulandı. Suyu çok lezzetli. Ee, şimdi hemen steril etmiş olduğum kavanozlara turşuları dolduracağım. Kavanozları daha önce steril etmiştim kaynar suda. Hemen kapakları da yıkamıştım. Tekrar bir sıcak su üstüne ilave edeceğim. Kurulayıp hemen kavanozlara, kavanozları kapatacağım. Yine kavanozlara da biraz kaynar su ilavesi yapacağım ki e, havada da binlerce mikrop var. O yüzden steril etmek çok çok önemlidir ve bu işlemleri de hızlı yapmak çok önemlidir. Kapakların tek kullanımlık olmasına lütfen özen gösterelim. Bu önemli bir kuraldır. Bütün konserve ve turşular için bu geçerlidir. İkinciye lütfen kapakları kullanmayalım.
Hemen şimdi steril etmiş olduğum kavanozlara hızlı bir şekilde turşuları doldurmaya başlıyorum ama öncesinde lütfen taneleri dolduralım. Ardından da geriye kalan suyunu bütün konservelere eşit olarak dağıtacağım. Dediğim gibi isterseniz bu turşuyu sabah kahvaltısında çıkartıp afiyetle yiyebilirsiniz. Yemeklerin yanına çok güzel yakışıyor. Makarna ve pilavların yanına da muhteşem oluyor. Deneyen herkes eminim çok beğenecek. Bu arada en önemli püf noktalarından bir tanesi kavanozların ağzını kapattıktan sonra bu turşuları buzdolabında muhafaza etmemiz gerekiyor. Bu önemlidir çünkü hava şartları artık çok değişti. E, bu nedenle mutlaka buzdolabında muhafaza etmemiz gerekmektedir. Evet, artık görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde hemen konserveleri doldurdum. Şimdi geriye kalan suyunu ilave edeceğim ama yine bir kaşıkla da bastıracağım ki içindeki havalar gitsin diye kaşığın tersiyle bastırmanız yeterli olacaktır. Kaşığın tersiyle bastırma işlemi yaptıktan sonra hemen geriye kalan suyu da eşit bir şekilde dağıtmaya başlıyorum. üç geri bir ileri yöntemiyle kapakları sıkıca kapatacağım. Lütfen burada en önemli püf noktası kapakları sıkıca kapattıktan sonra bir daha asla dönmemesi gerekiyor. Bazen fabrikasyon hatalı kapaklar olabiliyor. O yüzden iyice kapanmış olmasına dikkat edelim. Ve artık turşular hazır. Dediğim gibi buzdolabında muhafaza etmemiz gerekiyor. Bir tanesini açıp ertesi gün bir tanesini açıp sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Dediğim gibi bu turşuyu ertesi günde afiyetle yiyebilirsiniz. Ve aradan toplamda bir gün geçti. Hemen bir tane konserveyi açıp sizlere detaylı bir şekilde turşuyu göstermek istiyorum. Bu arada e, büyük kavanozları tercih etmiyorum bu turşuda. Genellikle küçük kavanozları tercih ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, harika görünüyor. Suyu da çok lezzetli. Eğer isterseniz üstüne e, çok tuzlu geliyorsa size e, zeytinyağı veya limonla bu turşuyu açabilirsiniz. Bu arada buzdolabında beklerken tabii ki de zeytinyağı donabilir. Bu gayet normaldir. Birazcık erimesini bekledim. Ardından da servisini yaptım.
İnanılmaz derecede yapımı kolay ve de lezzetli. Şimdi hemen müsaadenizle tadına bakmak istiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Mükemmel olmuş gerçekten de, söyleyecek hiçbir şey yok bu turşunun üstüne. on numara olmuş diyebilirim sizlere. Tadı tuzu her şeyi yerinde. Ama birazcık kekik ilavesi yapmak istedim. Sizlere biraz tuzlu geliyorsa e, limon veya zeytinyağı ilavesi yapabilirsiniz. Şu anda yemelere doyamıyorum. Gerçekten de on numara bir turşu tarifi olmuştur. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım bu turşu tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.